Kahramanmaraş Elbistan'da park halindeki araçta bir kişi ölü bulundu. Ölüm nedeni otopsi sonrası netlik kazanacak. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde sabah saatlerinde yaşanan olay, çevredeki vatandaşları endişeye sevk etti. Hasankendi mahallesinde park halinde duran bir otomobilin içinde hareketsiz bir kişi olduğunu fark eden mahalle sakinleri, durumu hemen güvenlik güçlerine ve sağlık ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye ulaşan sağlık görevlileri, otomobildeki kişinin yaşamını yitirdiğini tespit etti. elli beş yaşındaki Nuri K'nin olay yerinde hayatını kaybettiği öğrenildi. Olay yeri inceleme ekipleri ve jandarma, çevrede güvenlik önlemleri alarak detaylı inceleme başlattı. Nuri K'nin kesin ölüm sebebinin belirlenebilmesi için cenazesi Kahramanmaraş Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Yetkililer, yapılacak otopsi sonrasında ölüm nedeni hakkında açıklama yapılacağını belirtti. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.